Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Alparslan Bayraktar, Türkmenistan ziyaretinin ikinci gününde önemli temaslarda bulundu. Görüşmelerde masadaki en önemli başlık doğalgaz sevkiyatı oldu. Bakan Bayraktar ikili görüşmeleri TRT'ye değerlendirdi. 300 milyar metreküplük gaz hacmine ulaşmayı hedefliyoruz, dedi.
İlk etapta 2 milyar metreküplük bir gaz hacmiyle beraber de çalışmaya başlamak istiyoruz. Hedefimiz ve aslında konuştuğumuz toplam miktar önümüzdeki 20 yıl boyunca her yıl 15 milyar metreküpten yaklaşık 300 milyar metreküplük bir gaz hacmine ulaşmayı hedefliyoruz.
Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Alparslan Bayraktar, Türkmenistan temaslarını sürdürüyor. Bayraktar temaslarının ikinci gününde Türkmenistan Petrol ve Doğalgaz'dan sorumlu Bakanlar Kurulu Başkan Yardımcısı Batır Amanov'la bir araya geldi. Türkmengaz Başkanı Maksat Babayev'le toplantı yaptı. İki ülke arasındaki enerji işbirlikleri görüşüldü. Türkmen gazının Türkiye üzerinden sadece doğuya değil Avrupa'ya iletilmesi değerlendirildi. Bakan Bayraktar ikili görüşmeyi TRT Haber'e değerlendirdi.
Türkmenistan dünyada doğalgaz açısından çok önemli bir ülke. Elbette birkaç alternatifimiz var. Hazar geçişli bir boru hattıyla çok daha büyük miktarlarda bir ve uzun süreli bir anlaşmayla bu doğalgazın batıdaki piyasalara, Türkiye'ye ve batıya, Avrupa'ya ulaşması. Ama kademe kademe, aşama aşama biz oraya geleceğimize inanıyoruz.
Bayraktar, Türkiye ve Türkmenistan'ın ilerleyen dönemde elektrik alanında da birlikte çalışabileceğini söyledi.
Madenlerle ilgili de bir anlaşma, belki Türkiye ile Türkmenistan arasında bir ilk olacak anlaşmayla inşallah madencilik alanında da işbirliğimizi, şirketlerimizin buradaki varlıklarını hem arama tarafında ve inşallah ondan sonra üretim tarafında yer alması noktasında bir mutabakatımız oldu.
Türkiye'nin doğalgaz depolama alanındaki tecrübesi de görüşmede ele alındı.
Konuştuğumuz konulardan bir tanesi. Bir diğeri doğalgaz depolama ile alakalı Türkmenistan'ın bir yatırım düşüncesi var. Bu konuda da BOTAŞ'ın çok ciddi bir yetkinliği, altyapısı var. Bu yetkinliği de inşallah buraya aktarmak istiyoruz.
Bakan Bayraktar temasları kapsamında Türkmen Petrol Başkanı Guvanç Agacanov'la da bir araya geldi.